Merhabalar değerli futbol severler. Transfer Plus TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray transfer gündemini konuşmak üzere sevgili Turgay Demir'le beraberiz. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin Aykut. <clears throat>
Teşekkür ederim abi. Sana da kolay gelsin. Galatasaray'da Nelsson'un olası ayrılığı sonrası Fenerbahçe'nin de talep olduğu Nino'ya İbre'ye döneceği söyleniyor. Bu transfer hakkında görüşlerini alabilir miyiz? Küçük de bir Galatasaray değerlendirmesi alalım.
Evet, şimdi Galatasaray bir defa Nelsson'dan önce orada Marcao'nun yerini doldurmaya çalışıyor. Marcao'nun boşluğunu ki keza Fenerbahçe'de Kim Min-jae'nin yerini doldurmaya çalışıyor. Bu Türk futbolunun iki önemli kulübünün şu stoper konusuna düştükleri durum bize şu gerçeği bir kez daha hatırlatıyor ki bizim kulüplerimiz için transfer saldım çayıra, Mevlam kayıra düzleminde yapılıyor. Kim Min-jae'yi satarken yerine kimi koyacağını düşünmüyorsun. Marcao'yu satarken yerine nasıl bir oyuncu bulacağını düşünmüyorsun. Sana teklif edilenler arasından pazardan elma seçer gibi seçiyorsun.
Doğru.
Sonra o olmadı, bu olmadı. Bir noktayı burada da altını çizeyim. Beşiktaş Galatasaray'la Abdülkerim Bardakçı konusunda yarışa girdiğinde biz Başkan Ahmet Nur Çebi'yle yemekteydik. Kendisine dedim ki bu transferden lütfen bugün hemen vazgeç. Bu oyuncu bu rakamları asla etmez dedim. O da sağ olsun zaten çok gönüllü değiliz ama işte yerli stoper diye falan diyordu ama dedi, senin düşüncen önemli, vazgeçtim. Sahadaki halini görüyoruz. Bazıları diyor ki düzelecek, düzelecek değil, bozulmadı ki. Öyle bir oyuncu çocuk. O çocuk kötü bir oyuncu demiyorum. Standart bir stoper. Kesici. Sen onu Galatasaray'a alıp geriden oyun kuracağım dersen çocuk işte daha iyisini yapayım derken topu rakibe verir. Her hafta bir tane top veriyor rakibe. Şimdi Marcao'nun yeri kolay da olmaz, altını çizelim.
Tabii ki.
Marcao'ya gidince Nelsson'a neler oldu bunu görmek lazım. Dün akşamki maçta Antalya maçında pardon
Ümraniye.
Ümraniye maçında Nelsson'un yaptığı hatalar Abdülkerim Bardakçı'dan daha fazlaydı. Kafayla rakibin önüne bıraktı, kademe hatası yaptı. Topları genelde dandun ileri vurdu. Kafası karışmış adamın belli. Sevilla mı, Galatasaray mı, kalacağım mı, gideceğim mi? Nerede oynayacağım? Bir başkan geliyor konuşuyor, gitme kal falan diyor. İşte bir Avrupa'dan baskı yiyor. Yani Galatasaray aslında orada şu anda çok çabuk çözmesi gereken bir sıkıntı yaşıyor. İşte Nino konusunda bir yarışa girdiler. Bu defa Fenerbahçe ile ki benim bildiğim at başı giden bir yarış. Yani El Nino fırtınası var iki kulübün arasında. Marcao ile kimin yerini, Marcao ile Kim Min-jae'nin yerini doldurmak için El Nino ki Marcao'ya yakın bir adam.
Evet.
Yani stil olarak Marcao'ya benzeyen bir oyuncu. Bence hani yerini dolduracak bir adam arıyorsan böyle bir oyuncu doldurabilir. Fakat çok ciddi bir rekabet var. Olan yine bizim paralar olacak. Onu da söyleyeyim. Galatasaray bir adım önde. Benim sorduğum, soruşturduğum, okuduğum haberlere göre bir adım önde. Evet, bu oyuncu bana göre Galatasaray'da da Fenerbahçe'de derde derman olabilecek bir oyuncu. Hangisi alır bilemem. Galatasaray alırsa Nelsson'u da kurtarır. Ben Nelsson'u Galatasaray'ın bırakacağını düşünmüyorum. Çünkü şundan dolayı düşünmüyorum. Ön tarafını o kadar iyi kurmuşsun. Arkadaki denge bozulduğu için önde de rahat edemiyorsun. Dün Ümraniye Spor'un 4 tane net pozisyonu var.
Evet.
Karşı karşıyası var.
Tabii.
Abdülkerim Bardakçı'nın verdiği var. Yerde önüne yatan stoperlerin son anda kurtardıkları var. Vesaire vesaire. Yani orada Nelsson'u da toparlamak adına böyle bir oyuncuya çok şiddetli ihtiyacı var Galatasaray'ın. Dengeli, ayağını iyi kullanan, kademe anlayışı. Yani akıl koyan özetle. Bulunduğu bölgeye akıl koyan bir oyuncuya ihtiyacı var.
Evet.
Nino da böyle bir oyuncu ama Fenerbahçe'nin de kolay vazgeçeceğini sanmıyorum. Fenerbahçe de burada ciddi bir yarışın içine girdi. Çünkü iyi bir futbolcu olduğunun iki kulüpte farkında.
Hı hı.
Bugüne kadar farkında değiller. İşte son anda bir menajer çıkıyor, bir şey oluyor.
Hı.
Oysa bir kulüpte yöneticiysen, hele hele profesyonelsen, Kim Min-jae'yi satmak için hazırlık yaparken yerini kimin dolduracağını bu Nino'yu o zaman bulacaksın. Yani Nino'yu o zaman bulacaksın.
Çok doğru abi.
Ya da Marcao için geçerli aynı şey. İşte biz de dediğim gibi satarken satmanın heyecanı, alırken almanın heyecanıyla biz gidenin yeri nasıl dolar diye düşünmüyoruz.
Hı hı.
Gelen ne yapar onu da düşünmüyoruz. Şu ana kadar Fenerbahçe ve Galatasaray'ın aldıkları yerli yabancı stoperlerin derde derman olmadığı aşikar. Hiçbirisi gidenlerin yerini dolduramıyor. O yüzden
Özellikle Gustavo Henrique ve Abdülkerim Bardakçı mesela abi istersen onları yorumlamanı isterim.
aynen doğru. %100 doğru. Şimdi bu oyunculara para verdin değil mi? Yani deniz kabuğuyla almadın.
Evet.
3,5 milyon euro birine verdi. Biri, diğerine işte bilmiyorum ne kadar verdiler.
Hı hı.
Şimdi bunlar olmadı, yenilerini alacaksın. 3-5 oraya vereceksin. O zaman Marcao'yu niye sattın ki?
Yani.
O zaman Kim Min-jae'yi niye sattın? Kim Min-jae ile Marcao'yu sattığının bir anlamı olabilmesi için onlardan aldığın 15-20 milyon euronun dörtte birini oraya doldurman lazım. Bu da çalışmayla olur, hazırlıkla olur. 6 ay önceden alternatif oyuncuları bulmakla olur. Oyuncuna gelecek teklifleri sen 6 aydır biliyorsun. Sen 6 aydır dersine çalıştın mı peki? Gidersek kimi alırım dedim, demedin. Menajerler kimi getirirse alıyorsun. İşte kulüpler böyle battı zaten.
Doğru.
Neyse, işin bu battı tarafını geçelim. Onu kimse sevmiyor zaten. Herkes diyor ki alalım alalım alalım. Çünkü bizim futbol severimiz, gazetecimiz, biz de dahil hepimiz tuttuğumuz takımların transfer yapabilme ihtimallerini seviyoruz.
Evet.
Doğru.
O yüzden bu yarışı şimdi kim kazanırsa, Nino'yu kim alırsa, aynı Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç olayında olduğu gibi, İrfan Can Kahveci'de olduğu gibi kıyamet kopacak. Vay işte Fener'in elinden aldık, Galatasaray'ın elinden aldık. Ama burada değerli bir oyuncu var. Onun altını çizebilirim. Değerli bir oyuncu var. Savunmayla hücum arasındaki bağlantıyı kurabilen akıllı bir oyuncu var. Havadan yerden iyi bir oyuncu. Ben çok fazla böyle yabancı oyuncuları Brezilya Ligi'ni tanımam da tanıdığım ender oyunculardan biri diyelim. Kim alırsa iyi olur. Galatasaray şu anda bir adım önde gibi görünüyor. Galatasaray bu oyuncuyu alırsa Nelson'la Nino, El Nino olurlar ve Marcao'nun boşluğu dolar bence yani. Benim düşüncem bu şekilde.
Peki abi son olarak bir şey daha soracağım sana. Şimdi Galatasaray'a daha yakın dedin ama Galatasaray'da Nino'nun gelmesi halinde şimdi Abdülkerim Bardakçı'ya da önemli bir yatırım yapıldı. Nelson kesin gider mi veya Abdülkerim yedeğe çekilir ve Nino ile beraber bir tandem olur sence?
Ben Nelson'un
Yani burada yeni bir transfer yedeklere mi çekilir?
şimdi Galatasaray'ın şöyle bir avantajı var. İlk 11'inde hani tahtaya banko yazacağın en az 3 tane adam, hani hesapsız kitapsız yazacağın 3 tane adam banko. Kerem, Emre, Yunus.
Hı hı.
Diğer hepsini geç bir tarafa. Yani orada yerli stoper ihtiyacı ya da yerli sağ bek ihtiyacı falan filan yok Galatasaray.
Evet.
Çünkü Emre Kılınç'ı falan da eklersen orada yerli rotasyonunda gözü kapalı her maçta oynatabileceğin 4-5 oyuncusu var. Ben Nelson'u gideceğini zannetmiyorum. Benim bildiğim Nelson Galatasaray'da kaldı.
Hı.
En son başkan kendisine bir görüşme yapıyor bendeki bilgiye göre. Diyor ki Erdem Timur yapıyor bir görüşme. Diyor ki senin bu sene kalman senin için de bizim için de biz şampiyon olacağız. Şampiyonluğa oynuyoruz. Burada bir şampiyonluk yaşayıp Avrupa'ya yine gidebilirsin diye ikna ettiğini biliyorum. O nedenle ben
Buradan da Galatasaraylara.
Nelson'un yanına Galatasaray'ın Marcao aradığını düşünüyorum.
Hı.
Abdülkerim Bardakçı'dan umudu keseli bayağı bir zaman olduğunu benim bildiğim Okan Hoca antrenmanlarda gördüğünde bile yani tamam iyi bir kesici ama bize burada kesiciden fazlası lazım diye düşünmüştür. O yüzden şiddetle oraya oyuncu istiyor.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray'ın dikkat edin, ön tarafta top alıp veriyor, gidiyor, gol pozisyonu buluyor ama dönen ilk topta arkada baskı gelmiyor.
Doğru.
Doğru pasla baskı gelir. O pas gelmiyor. Nelson da bozuldu. Nelson da bozuldu. Van Aanholt'la Sacha Boey'da oynadıklarında çok böyle zorlayarak ileri çıkmak zorunda kalıyorlar o yüzden. O baskıyı tamamlamak için. Yani dengeleri bozuyor oradaki stoper eksikliği. Bence Nelson kesin kaldı Galatasaray'da.
Onun yanına da bir kesin kal derken kalkıp biri 25 milyon euro verir. Ki Sevilla'da bildiğim kadarıyla başka bir oyuncu aldı bildiğim kadarıyla. 20 milyon euroya bir oyuncu aldı. O yüzden artık zorlamayacaktır. Bence Nelsson kaldı. O rakamları bu sene görmeyecektir. Galatasaray eğer alabilirse Nino ve Nelsson yapacaktır. NN olacaktır. Yani iki tane N'si olacaktır orada Galatasaray'ın ve iyi bir ikiliyi yakalamış olacaktır bence.
Abi verdiğin değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. İyi görüşmek dileğiyle abi. Hoşça kal.